yirmi altı otuz Ekim tarihleri arasında düzenlenecek Ümitler Gençler U yirmi bir Dünya Karate Şampiyonası Konya'da başladı. yüz beş ülkeden yaklaşık üç bin misafir dev organizasyon için Konya'da buluştu. Sporcular şampiyona ve şehirle ilgili izlenimlerini Kontv Spor muhabiri Hasan Yıldırım'la paylaştı. Kayda girdik ama bir yandan da hatıra fotoğrafı çektirmeye devam ediyor Makedon sporcular. E, şimdi Makedonya Karate takımının direktörü var yanımızda. Çatpat Türkçe biliyor ama Türkçe alacağız. Sıkıştığı yerde de İngilizceden devam edeceğiz. Efendim Konya'dasınız, büyük bir organizasyon, neler söylersiniz?
Ee, Biz e, dün geldik ee, ve biz nasıl Makedonya'da çok hazırız. Madalya bekliyoruz çok.
Hedefleriniz kaç madalya?
üç, dört.
Gönüllülerden Mısırlı bir kardeşimizi bulduk. Yine e, Irak takımıyla röportajımız var. O da bize yardımcı olacak bu konuda. E, müsabaka öncesinde neler düşünüyor? Konya'yı nasıl bulmuş? Onu bir alalım kendisinden.
Konya احنا عارفينها اصلا، كل مصر بتتابع المسلسل التركي قيامة ارطغرل.
Ki biz gelmeden önce biz zaten Konya'yı biliyoruz. Ee, şey dizilerden biliyoruz, Ertuğrul dizisinden biliyoruz ve çok beğeniyoruz Türkiye'ye, Konya'ya.
كل المسلسلات التركي احنا بنتفرج عليها اكتر منكم، الشعب المصري بيحب الشعب التركي العزيز.
Tüm Türk dizileri biliyoruz. Zaten Mısır halkını e, Türk dizilere, yani Türklere çok sever.
Rwanda milli takımından bir e, sporcu var yanımızda. Yine gönüllü bir tercümanımız var. Teşekkür ediyoruz onlara da. Allah razı olsun. Evet, Konya'ya geldi. Şampiyonadaki hedefleri nedir arkadaşlarımızın, alalım ondan.
Euh, voilà, donc il y a l'ambiance sportive, donc on est bien, on est bien.
Ee, iyi olduklarını, yani hedeflerinin güzel hedefler olduklarını, e, ambiyansı sevdiklerini ve sporcuların da bunlardan hoşlandığını söylüyor.
Konya'yı gezme şansları olmuş mu? Nasıl bulmuşlar şehri?
Ee, Est-ce que vous avez visité déjà Konya?
Donc euh, j'ai aimé la ville. Hein.
Konya'ya ilk gelişim ama gördüğüme göre e, tarihsel ve turistik bir şehir ve beğendim diyor. Yani Konya'yı sevmiş.
Evet, röportajlarımız devam ediyor. İsveç milli takımını bulduk. İngilizce mi konuşuyorsunuz, Fransızca mı derken hayır Türkçe konuşuyorum dedi. <laughs> Oradan gel efendim, öncelikle sizi tanıyalım, sonrasında İsveç milli takımının hedeflerini alalım.
Adım Gülşah Kararbet. Konyalıyım aslen ama İsveç'te yaşıyorum. İsveç milli takımda antrenörlük yapıyorum. Ee, Ümit milli takımıyla. Takımımızla bugün buradayız. Müsabakalara katılacağız. İnşallah iyi gider.
Hedefleriniz nedir İsveç milli takımı olarak?
Hedeflerimiz madalya ve kursaya çıkmak. Dün geldik. Hafta içi inşallah Mevlana'yı falan gezeceğiz.
Cezayir milli takımının kafile başkanı bizlerle birlikte şampiyonayı nasıl buldu, e, hedefler nelerdir, kısa bir değerlendirme alabiliriz.
من كل أنحاء الدول العالمية.
Diyor ki ben e, Cezayir'in federasyon başkanıyım. E, ben e, burada Cezayir temsil ediyorum ve e, o şampiyonu en büyük şampiyonlardan biri. E, yüzden fazla bir ülkeler varmış burada. E, ve biz e, buraya başarmak için geldik ve e, işte hedefimizi takip etmeye geldik. <laughs> Böyle.
Konya'yı gezdi mi, gezme fırsatı oldu mu onu soralım bir de.
آه نعم، كان لنا الشرف أنه تجولنا في كل أنحاء المدينة، مدينة رائعة بأتم الكلمة.
Diyor ki Konya çok güzel bir şehirdir. Ben daha önce üç kere ya da dört kere Konya'ya gelmiştim. İslami Dayanışma Oyunları da geldim zaten buraya birkaç ay önce. Ee, ve böyle gezdik tarihi yerlerde. Ee, Selçukluların e, tarihi daha çok seviyoruz.
Evet, Polonya takımının yanında isimli Polonya Karate Milli Takımı.
Organized by Turkey Federation.
Türkiye Federasyonu organizasyonu çok iyi yaptığını söyledi ve hedefinin de tabii ki altın madalya olduğunu söyledi.
You know, I'm happy that I'm here and I can fight with, you know, the best people in the world actually in karate. So yeah.
Ee, aslında pozitif düşünceleri varmış. Dünyanın en büyük insanları buraya geldiği için e, böyle düşünüyormuş, pozitif düşünüyormuş ve organizasyonun iyi olduğunu söyledi.
Evet, İspanya takımıyla şimdi birlikteyiz. Ee, yine İspanya takımını da bulmuşken onlara da soralım, şampiyonadaki hedefleri nedir acaba?
Eh, enjoy to this eh, and win.
Buraya eğlenmeye geldiklerini söyledi. Kazanmak istiyormuş tabii ki de.